İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanlı çiğ börek tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Benim 4 adet patlıcanım var. Hemen soyucumla alaca bir şekilde patlıcanlarımı soyuyorum. Soyduğum patlıcanların baş kısımlarını kesip öncelikle patlıcanlarımızı ikiye ayırıyorum. İkiye ayırdıktan sonra şeritler halinde kesip minik minik doğramaya başlıyorum. Yan tarafa da kabıma tuzlu suyumu hazırladım. Doğradığımız patlıcanların acısı çıkmak için hemen suyumuzun içerisine atacağız. Gördüğünüz gibi minik minik doğradım. Hepsini doğrayalım. Suyumuzun içerisine atıyoruz. Ben hepsini doğradım. Üzerine bir tabak kapatıp kapağını da kapatıp acı suyu çıkana kadar bekletiyoruz. Diğer yandan 4 adet soğanımı küp küp doğruyorum. Biliyorsunuz patlıcanla soğanı çok yakıştırıyorum. Ne kadar bol soğanlı olursa o kadar lezzetli olur. Ben soğanlarımı da doğradım, tencereme aldım. Hemen üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Soğanlarımızın daha çabuk kavrulması için. Kavrulan soğanlarımızın üzerine yarım kavanoz, bir bardak, 200 milimlik bir bardak kadar yazdan koyduğumuz domates sosumuzu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı toz biberimizi, yarım tatlı kaşığı karabiberimizi ilave edip domates sosumuzla da kavuruyoruz. Sosumuzun kavrulduğundan emin olduktan sonra hemen patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Ben bu arada patlıcanlarımın üzerine bir bardak su ilave ettim. Suyunu çekene kadar pişirelim. Hemen hamur yoğurmaya geçiyorum. Kaseme 7 bardak unumu aldım. 2 bardak yoğurt ekledim. Hele ki yoğurdunuz ekşime yaptıysa bu börek için birebir yoğurdunuzu ziyan etmeden patlıcanlı çiğ börek yapabilirsiniz. Bir bardak daha yoğurt ekliyorum. Yoğunlaşana kadar spatulamla karıştırıp yoğunlaştıktan sonra çıkartıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Verdiğim tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Hemen hamurumu masama aldım. Yumruklaya yumruklaya özlü bir hamur olması için 4-5 dakika kadar da masanın üzerinde yoğuruyorum. Ben videomu biraz hızlandırdım.
Çok uzun olmasını istemedim. Hemen kasemizde kapatıp 5 dakika kadar dinlendirdikten sonra hemen hamurumuzu ikiye kesiyorum. Rulo haline getirip bezelere bölelim. Gerçekten yapın arkadaşlar bu böreği. O kadar güzel oluyor ki. Biz çok özlemişik. Bayağıdır yapmamıştık. İster peynirli yapın, ister ıspanaklı, neyle isterseniz. Ben bezelerimi hazırladım. Hemen tepsiye alıp bir taraftan açmaya başlayalım. Diğer taraftan patlıcanımız pişti. Suyunu çekene kadar pişirdim. Dediğim gibi çok su kullanmıyoruz. Bir bardak su kullandık. Hemen pasta tabağı kadar açıyorum. Sizler isterseniz daha küçük de açabilirsiniz. Açtığım bezelerimin üzerine birer yemek kaşığı tepeleme patlıcanlı harcımızdan koyuyoruz. Diğer yandan tavamı da ocağıma koydum. Şu anda yağım kızıyor. 1 litre de yağ ekledim. Bol yağda kızartırsak daha da güzel olacaktır. Hemen patlıcanlarımı birer kaşık koyup kaşığımın tersiyle hafif düzelttikten sonra böreklerimi kapatıp tepsime alıyorum. Hemen ocağın başına geçiyorum. Kızdırdığımız yağda arkalı önlü nar gibi kızarana kadar kızartalım. Maşamızın ucuyla da arada üstlerine kızgın yağ attırırsak böreklerimiz daha da güzel olacak. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz, rastgele karşınıza çıktıysa, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kızaranları çıkartıp hemen diğerlerini atıyoruz. Gördüğünüz gibi benim böreklerim pişti. Komşum geldi pişirirken peynirli istediği için ona 2 tane de peynirli yaptık. Onu da size gösterdim. Ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Yeni videolarda, yeni tariflerde buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.